Dur hele dur. Öyle çıkmaz.
Gel, gel.
Şey, Basil bırak, eldivenle çıkarsın.
Dur abi, ne oldu?
Öbür elini de çıkar, öbür elini de çıkar.
Gel, gel. Dur dayı, dur.
En sevaplı zaten kedi.
Tam aç, tam.
Olmaz.
Kolunu tam aç.
Olmaz ha bu tarafa.
Şurayı da aç. Ha şu köşeye vur, köşeye. Şu köşeye vur. Burada değil, değil, değil.
Tamam, tamam.
Çek, çek. Bir daha. Bir daha vur. Bir daha vur. Tamam. Armavi.
Ha.
Hadi öyle vur. Çık hele, çık hele, çık.
Ne yapayım?
Öyle, öyle.
Dur hele, dur.
Şunu, şuradan kır, tamam o. Dur ana. Hele dur dayı, dur. Çık hele, çık hele.
Kulağında tut, ana çek.
Kulağını olmaz. Gel.
Demire gelmesin ha, keser bir tarafını.
Şimdi tam kolay olur. Gel.
Fazla zorlama.
Tut, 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 tut. Gelir, gelir.
Gel, gel. Gel.
Evcilmiş ha.
Yo, ayağı sıkışmış herhalde ha. Basil, alttaki ayağı sıkışmış.
Dur, Dur abi, dur.
o yüzden şey yapamıyor Basil.
Sıkışmamış ha.
En alttaki sıkışmış.
Gel.
Çek, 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 çek. Gelir, o gelir.
Gel, gel.
Onunla şey yap.
Onu sık, onu sık o tarafta.
Çıkar, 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 çıkar.
Ha, Az kaldı.
Yavaş ha, yavaş. Yavaş, demire gelmesin. Demire gelmiyor.
Ha.
Gel. Gel.
Şerefsiz. Nereden çıktı? O buradan içine çıktı lan.
Gel, gel.
Şimdi tırmalarsın ha.
Bu da kurtarmanın.